Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pilot Training Flight Simulator adlı. Evet arkadaşlar, videoyu kısacık bir bölüyorum. Çünkü burada abone abonelerden gelen izlenme süresi var. Yani abone olmayan kullanıcılar ve abone olan kullanıcılar var. Abone olmayan kullanıcılar elli dokuz virgül dokuz, abone olanlar da kırk virgül bir. Eğer abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya devam. Bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir oyun olduğuna inanıyorum. İsterseniz başlayalım. Şimdi play dedim mesela. He. Ee, burada bir yerler var. Aa, yükleniyor. Aa, değişik değişik yerler var. Aa, Barra Airport diye bir şey gelmiş ve yeni diyor. Acaba en büyüğü şu mu diyeceğim yoksa bu mu? Hangisi bilmiyorum. Şuna bir bakalım yeni gelen haritaya. Aa, bu ben miyim? <laughs> Tipe bak ya. Run tall diyor bir tuşuyla. Ee, aa basınca. Aa, çok iyi. Aa, hızlı hızlanıyorum. Bu ne? Ha, aa, büyütebiliyorum böyle. Ee, paraşüt. Aa. Aa, animasyon yok. Marshall'da da all clear, stop, the engines falan. Bunlar da uçaklarla ilgili şeyler. Şimdi isterseniz bir burada bir plane spawn diyor. E, nereye basacağım ben? Bir yere basmak zorunda mıyım mesela şuraya falan? Ana! E, geldi. Tamam. Uçaklara bir bakalım. Çok değişik uçaklar var. Oyunda daha yüklenemedi ya. Hadi oyun. Do, do Fo, Fokker D R bir. Nasıl ismi ya? Biraz böyle bir gezelim. Helikopterlerde falan bir şeyler var. Lightcraft. Ama bunlar gözükmüyor ki. Piper P yirmi sekiz alalım mesela. Evet. Bu oyun yüklenene kadar kaç kişi var? Full mü ya? Evet, fullmüş. Evet. Uçağımız yükleniyor. Ana! Uçağa bakın. Çok güzel. Arkadaşlar ses bayağı iyi. Klavye sesi de duymayacaksınız. Ses ne ya? Neyse. E, Co-pilot, passenger pilot. Z ile pilot. Ha, aya bindim. Ben nasıl şey yapacağım? beş ile plane diyor. Aa. E, ne yapacağım? Ha, kontrol istiyor. Engine on off E ile. Anam gidiyor. Aa, böyle şey yapabiliyorum. W ile yukarıya çıkıyormuş. Aha, throttle artıyor.
Crouch mod, kamera mod, landing. Allah Allah Allah. Aa. Dur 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 şimdi. Ee, motoru bir durdurabilir miyiz? Bug'a girdi. Tamam, böyle şeyler olabilir. Her oyunda olabilir. Böyle gidelim. Şu chat'i de kapatacağım ya. Gıcık oldum. Tamam, tekrardan burada. Aha tamam, işaret çıktı. Al. Heh, tamam, uçaklar da geldi sonunda ya. Hmm. Bright Brothers. Kardeşler ya. Ekstra üç yüz S. Aa, arkadaşlar çok güzel uçaklar falan varmış. Helikopterde seviyorum ben. Helikopter çok seviyorum. Şunu bir spamlayalım bakalım. Hadi bakayım nasıl bir şey. Ona haydi, tek koltuklu zaten bu. Binelim bakalım. beşe bastım. Ee, çıkmadı şey. Ee, arkadaşlar bu nasıl oyun ya? Bir dakika. Tekrardan otur. Ee, arkadaşlar çok değişik bir oyunla karşınızdayım. Eh, tamam geldi ya. E'ye basıyorduk. Tamam. Şimdi W ile evet arttır gidiyor. Gidiyor. Kontrol kısmında daha ne var? T Anam uçuyorum. Ah! Arkadaşlar uçuyorum. F P S'de nasıl gözüküyor? Üf. Arkadaşlar çok iyi. Bir dakika bir dakika. Güzelmiş oyun, tamam. O kadar kötüledik de güzelmiş. Sevdim. Ee, P ile bir şey bir şey yapıyor. Ben yere çakılacağım. P ile bir şey yapmıyor. C kamera modu. Z toggle advan-, advanced mode dedi. E. Ah bir dakika. Tamam bu, bu kalsın. R ile ay, aa bu gidiyor. İniş şey bu. <laughs> İniş takımları gibi bir şey. Bir dakika, ben reset çekmek istiyorum. Reset hakkımı kullanmak istiyorum. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ee, şimdi buradan başka bir yer seçebilirim. La, la Larcana Airport mu? Ha. Hmm. Ben çıkalım. Hemen. Nereden uçak spawnlanıyor? Aha burada, burada şey var. Buradan galiba. Al dedik. Ya böyle duman çıkaran uçaklar falan yok mu ya? Arkasından bir şeyler çıkartan. Game Pass'li falan uçaklar var. F yirmi iki Game Pass'li. Aa, şunu deneyebiliriz. Güzel bir şeye benziyor. Abi ya çok eski şeyler falan var. Ben bunu denemek istiyorum. Oo, büyük bir şeymiş he. Plane kontrollerinde başka bir şey yok mu? Yok gibi. Aha çalışıyor. Evet. Allah. Kalk. Aha kalktı.
Arkadaşlar kalktı gidiyor. Gidiyor benim hatta. Çok hızlı bu. Yukarıda da gözüküyor zaten. Uf, sesler çok güzel. Aa, çok iyi değil mi? Ben bu işi kaptım he. Acaba iniş yapabilecek miyim? R tuşu hala var mı? Holding at altı falan. Bakayım. T tuşu. T ile ne yapıyor? Bir şey yapmıyor ya. Aa, bir dakika, şuraya inmek istiyorum. Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Allah, motorumu kırdık. Ne yaptık? İniş tekerlerini aç. Hayır. İneceğim. <clears throat> Tamam, biraz uçağı kırmış olabiliriz. Dön. Arkadaşlar nasıl uçuyorum ben? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ben bir de tamam, bununla inelim. Paraşüt. Ayağımızı kırdık. Tamam, sıkıntı yok. Burada bir deneyelim. Mesela yolcu uçağı deneyelim. Ee, Türk uçakları yok mu ya? Ee, Airlines. Mesela bu. Ha tamam, burada şeyler var. Air Canada, American, Red Bull. Ha, Turkish Airlines buldum. Evet, Türk uçağımız. Yes, çok güzel değil mi? Yapıyorlar bu işi. Arkadaşlar, üf, şuna bakın. Tamam, buna binelim bir bakalım bu nasıl bir şeymiş. Evet, plane. Oo, içe bak. İçi çok güzelmiş. Tamam, Turkish e, yirmi kırk. Yani iki bin kırk. Tamam, neyse deneyelim. Çalışıyor. Sayın yolcularımız, lütfen kemerlerinizi bağlayın. Küçük bir türbünden geçebiliriz. Sıkıntı yok. Evet. Küçük bir şeyden dolayı sıkıntı yok. Evet, şimdi yolcular çok sarsılacak. Aha, kalktık. Tekerleği içeri al. Yes. Bunun, bunun kontrolünde bir şeyler var mı? T, M, H, R bilmem ne abustin. Tamam, R'ye bastığımda galiba bu dümdüz gidiyor. E, iniş şeyi ya bu R tuşu. Tamam, çok güzel ya. Ben bu işi kaptım he, güzelmiş. İçeriden de bakarsak üf. Arkadaşlar bir yerlere falan da gidiyor, gidiliyormuş. Sayın yolcularımız, gideceğimiz yer Grindavik. İyi yolculuklar dileriz. Evet, konuştuğumuza göre şimdi gidelim. Biraz hızlı. Evet sayın yolcularımız, rota değişti. Buradan başka bir havalimanına gideceğiz. Yakıt bitti, yakıt yakıt. Ee, korkmayın. Hiçbir şey yoktur. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi iniyoruz. İniş takımlarını aç, R'ye bas. Güzel bir iniş olsun. Under the boat mu? O ne? Ne? on dört E Eee çakılıyoruz. Ben kendim... Uçak patladı abi. Oha lan. Ne oluyor? Ben bunu kontrol edebiliyor muyum tekrardan? Aha çalışıyor. Ben hala gidiyorum ama bu patlar. Evet sayın yolcularımız, ben nasıl hala konuşuyorum bilmiyorum ama uçağımız yalan olmuştur. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, uçak yalan oldu. Demek ki uçaklarda patlıyormuş. Bunu öğrendim. Yakıt falan da var. Demek ki yakıt bitiyor. Çok güzel. Ee, ben nerede uçak spamlayacağım? Galiba şuralarda bir yerde diye düşünüyorum. Evet. Bakayım. Burada bavullu bir şeyler var. Burası galiba sadece e, uçakların alındığı yer falan. Aa, şurada hava şeyi var. Oraya gideceğim. Koş koş koş. E, şuradan spamlanıyor. Tamam. Burada uçak spamlama yeri buldum. Bu arada bir helikopter deneyeceğim. Hep uçak deniyoruz. Bir de helikopter deneyelim. Ben helikopterleri zaten çok severim yani. <laughs> Bastım plane spawn'a. Random'dan da başka bir şeyler de spamlanabiliyor diye düşünüyorum. Evet, şimdi Bell dört yüz on iki var. Bu zaten Game Pass'li. Ee, başka helikopter yok mu? Heh, bu varmış. Bunu mu alsak, onu mu al, öbürsünü mü alsak? Öbürsünü bir deneyelim. Bell dört yüz on yedi. Çok beli ağrıyormuş öbürsünü. Tamam, şimdi bindik. Ee, bir dakika lan. Bizim kollarımız niye böyle çarpık? Neyse neyse, helikopter dedim. Allah çalışıyor. Al, ses çok güzel. Bir dakika. Kontrolde bir şey var mı? Terrat, my right. Kalksana lan. Nasıl kaldıracağım ben? Anam kalk lan. Şu yukarıya kaldırmak falan mı lazım? Kalksana ya. Ee, turret up. Up. Anam kalkıyor. Dur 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 dur. Tamam, bununla işimiz kalmadı. Anam gidiyor. Vallahi G T A beş gibi hissettim kendimi. Gayet iyi değil mi ya? Uuu, çok iyi. Blue e, iki bin kırk olarak gözüküyor. Neyse. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Mesela böyle gitsem, sonra da böyle yukarıya kaldırsam bir anda. Hiçbir şey olmuyormuş. Tamam. Tamam, şimdi gidebiliriz. Bas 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 bas. Arkadaşlar çok iyi ya. Çok iyi değil mi vallahi billahi. Burada ne yazıyor bunlar? Oo. Neyse neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada Bed Wars videoları gelecek. Bed Wars videoları gelecek Minecraft'ta. Egg Wars falan. Katil kim? Bir sürü video gelecek canlı. Tamam da ben Bu nasıl bir mantık lan? Neyse neyse. O helikopter direkt çalışıyor, sıkıntı yok. Bunu duman alıyor mu bu? Kaptan Kaan Süngeç. Evet. Ya şu kelleye sinir oldu bir. Şu benim saçım niye yok? Neyse arkadaşlar, T R rozetimiz de var. Bunun linkini aşağıya bırakıyorum. Bu, e, oradan alın, e, yapın arkadaşlar tişört olarak. Troll Reis'in kanalında abone olun arkadaşlar. Oradan aldım ben. Benim arkadaşım diyebilirim, e, diyebilirim yani herhalde. Rozetleri almayı unutmayın. Gayet güzel. Onun grubunda dört Robux ama bedavaya kendiniz yapabiliyorsunuz. Tabii ki biliyorsanız. Tabii ki de alabilirsiniz. Bizim için daha iyi olur Robux'ta alırsanız. Normal alırsanız da T R rozetiniz olur. Bu arada T R rozeti olanlar, e, olan arkadaşlarımız, yapan arkadaşlarımız Troll Reis arkadaş ekliyor. Troll Reis'de e, YouTube kanalında, e, YouTube'da arattığınızda altı yüz on sekiz abonesi var. Öyle bir civarlardaydı en son baktığımda. Çok güzel videolar çekiyor. Hile falan. Gayet iyi videolar çekiyor da ben bayağı gittim ya. Aa, arkadaşlar deniz de varmış. Dur denize gireceğim. Bakalım yüzülüyor mu? Yüzülüyorsa ben oraya kadar gideyim yani, sıkıntı yok. Tabii ki anlıyorum yani böyle şeyler olabilir. <laughs> Kazıklandık. <laughs> Evet, Grindavik ne? Bu nasıl bir isim ya? Neyse videoyu da bitirelim. Zaten ses falan iyidir diye düşünüyorum. Arkadan klima çalışıyor. Sesi geliyorsa çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bay bay.